Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu haftaki sohbet başlığımız geçen haftaki sohbetimizin de bir nevi devamı mahiyetinde. Geçen hafta biliyorsunuz Büyük Doğu Külliyatı'nı üzerine bir sohbet olmuştu. Bu hafta da İBDA Külliyatı üzerine olacak. Fakat şöyle bir usul izleyeceğim. Bunu da baştan belirtme ihtiyacı duyuyorum. Şimdi daha çok böyle eserlerin tek tek özetini vermek yahut onlara dair birkaç kelam etmenin dışında bunu da yapacağız ama bununla beraber esasında onun özünü, gerekliliğini ve temel meselelerini ele almaya çalışacağız. Böyle bir maksat edineceğiz. İkincisi ise yine bir nüans olarak bunu belirtme ihtiyacı duyuyorum. Büyük Doğu İBDA bir yüzün aslında farklı e, zaviyelerinden, görünüşünden ibarettir. Yani aslında birdir, bir bütündür. Birisi dünya meselelerini ele alırken nasıl buğduyla cevap vermiş. Diğeri de niçin buğdunu gerçekleştirmiştir. Dolayısıyla biz burada İBDA ya da Büyük Doğu dediğimiz zaman ikisini bir bütün olarak anlamanızı istiyoruz sizden. Kasıt bu. Şimdi İBDA nedir arkadaşlar? İBDA külliyatından bahsedeceğiz. Önce İBDA ile alakalı bir şeyde yorumda bulunmalıyız. İBDA İslami bir dünya görüşüdür. Mutlak ölçüler, yani Allah-u Teala'nın vaat ettiği İslami ölçüler esas alınarak oluşturulmaya çalışılan ideal bir hayat düzenidir, teklifidir. Varlık nedir? Bilgi, insan ve insan meseleleri, hayatın gayesi, insana kendisini dayatan bütün meselelerde fikir ve çözüm sahibi olunması bakımından İslam'a bağlı, selim akılla uzanan insani bir cehd tavrıdır ve çok çok kıymetlidir. Müslümanların yaklaşık beş asırdan beri yerine getiremediği bir vazifeyi icra etmiş durumdadır. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, İBDA külliyatından bahsedince şimdi onun gerekliliğine dair de birkaç bir şey söylemek lazım. Yani toplumumuzda birçok mesele yerli yerine oturmadı. Hani insanlar ideoloji deyince ya da ne bileyim diyalektik, mantık vesaire, bunlar İslami terimlerin dışında geldiği için insanlara İslami bir mücadelede bu tarz kavramların ve metotların kullanılmasını da anlayamayabiliyorlar. Tabiri caizse sapla samanı karıştırıyorlar. Şimdi bizler Müslümanız ve dolayısıyla bir ideolojiye ihtiyacımız var mı sorusuna cevap vermek gibi bir garabetle de karşı karşıyayız. Şimdi İslam'ı biz Allah-u Teala'nın Resulü vasıtasıyla insanlara vaaz ettiği mutlak hakikatler olarak tarif ediyoruz. Yani bunu bize Allah-u Teala bildirdi. Yani insanın bunda bir dahli yok. Ve Müslümanlar asr-ı saadet ve onu izleyen tabi'in ve tebe-i tabi'in döneminde de büyük ölçüde Allah Resulü'nün önderlik ve rehberliğinde hayatın gayesine uygun örnek bir hayat tarzı inşa etmişler ve bu şekilde yaşamışlardır. Fakat sonrasında işte kelam dersinde de hocalarımızın sıkça bahsettiği gibi bu imanın, aşk ve vecdin sahabe dönemindeki gibi olamaması, yavaş yavaş küllenmesi ve yine fetihlerle beraber farklı topluluklarla karşı karşıya gelmeye, onların kültürleriyle, ilimleriyle karşı karşıya gelme neticesinde bazı ihtiyaçlar hasıl olmuş ve bu çerçevede işte mezhepler yahut işte biraz evvel söylediğim gibi kelam gibi ilimlerin de oluşması zorunluluğu ortaya çıkmıştır. Şimdi yukarıdaki dinle alakalı kısa tarifimizden de anlaşılabileceği gibi dinde hiçbir insan dahi yok. Zaten aksini iddia etmek dine olan imanı zedeler. Çünkü biz iman ediyoruz ki din Allah'tan gelmiştir ve Resulü vasıtasıyla bildirilmiştir. Dolayısıyla insan dahlinin bu mutlak fikirde dahli yoksa insanın kendisini gerçekleştirmek yönünde sarf etmesi gereken bir çaba söz konusu. Yani dine muhatap oldun ve dolayısıyla sen nasıl bir hayat tarzı, o muhatap oluşa nasıl bir cevap vermek zorundasın? Bu noktada insani bir gayret söz konusu olması. Fakat işte İslam toplumu biraz evvel de bahsettiğim gibi asr-ı saadet dönemi sonrasında çeşitli ilimlerle, itikadi sistemlerle bu ihtiyacı hikmet planında karşılamaya çalışmış. Fakat bin beş yüzlü yıllarla beraber artık o hikmet kavramı ve ihtiyacı kaybedilerek ve Batı'nın da aynı zamanda Rönesanslarla beraber yeni bir hamle çağına girişi, Müslümanların ise bu hamle karşısında günden güne gerilemesi, Batı'nın yükselişiyle beraber Müslümanların düşüşü ve esir hale gelişi gibi bir zeval çığırı başlamıştır. Müslümanlar dünyanın hakimiyeti ve ona tasarruf noktasında geri kalmış ve daha sonrasında da tamamıyla mağlup duruma düşmüşlerdir. Batı'da insan aklının yeniden kıymete binmesi, bütün dünyayı yeni baştan keşfetme arzusu birçok ideolojik sistemin ortaya çıkmasını sağlamış. Yani düşünce meyvesini vermiş ve yeni dünya tasavvurları ortaya çıkmıştır. Fakat Müslümanların bu düşünceden, hikmetten uzaklığıyla beraber büsbütün bütün dünya elden yitirilmiş ve sebebi doğru olarak teşhis edilemeyen hastalık günden güne bütün dünya, bünyeyi sarmıştır. İşte Büyük Doğu İBDA bu eksikliği görerek yeni baştan Müslümanların hikmet müminin yitik malıdır ölçüsü çerçevesinde dünyayı keşfetmesini, insana kendisini dayatan meseleleri tespit edip ona çözüm reçetesi ortaya koyan İslam'a muhatap anlayış çerçevesinde oluşturulmuş bir dünya görüşüdür. Kıymetli kardeşlerim, şimdi insan robot değil. İBDA külliyatında geçen bir ölçüdür insan tarif edilirken. Tesir edici eser. Yani hem eser ama aynı zamanda tesir edicidir. Allah'ın çünkü yeryüzündeki halifesi, yani Allah adına dünyayı idare etmesi gereken bir vazifeyle malul insan. Dolayısıyla mesela Allahü Teala'nın Adil olun emri karşısında insan nasıl bir tavır takınmalı ve bu emri nasıl yerine getirmelidir? Şimdi dünya hayatı boyunca zaman akıyor, çeşitli meseleler günden güne kendisini dayatıyor. Dolayısıyla bir donma hali söz konusu değil. Sürekli olarak insan dinamik halde bütün bu meselelere çözüm üretmek ve bunu Allahü Teala'nın emrettiği doğrultuda yapmak borcuyla karşı karşıya. İşte karşılaştığı bütün meseleler boyunca insanın adaleti nasıl tesis edeceği, onun hem imtihanı aynı zamanda da insan olarak aslında kendisini gerçekleştirme çabasıdır. Yani insan olabilmesinin bir gereğidir. Şimdi Süleymaniye Camii'ni belki birçoğumuz İstanbul'da oturmamız hasebiyle ziyaret etmiştir. Yani ondaki gerek teknik, gerek mühendislik, gerekse estetik, gerekse de işte bedi anlamdaki o şaheser mahiyetini hepimiz mesela takdir etmişizdir. Ya o zamanın şartları içerisinde böyle en imkansız olarak görülen o teknik kabiliyetleri, insanın başını döndüren heybeti, ne bileyim o büyüleyici tesiri. Şimdi baktığınız zaman mesela orada ibadet edilmesi kaydıyla yapılması hasebiyle şimdi kerpiç bir mescit de aslında aynı vazifeyi görebilir. Doğru mu? Ama keyfiyet planında ikisine de aynı diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Yani birisindeki insan aklının, hayalinin, muhayyilesinin o uzandığı en uç hatlara baktığımız zaman hakikaten işte hepimizi büyüleyen bir şaheser ortaya çıkıyor. Diğerinde ise işte insanların kendi çapınca yaptıkları ihtiyaca binaen ortaya konulmuş daha dar anlamda bir eser. İşte dünyayı anlamlandırmak deyince yani herkes, yani Müslümanlar özelinde söylüyorum bunu. Herkes İslam'a muhatap olan şahsiyetiyle meselelere kendisince bir çözüm çaresi getirmeye çalışıyor. Ama yapacağınız eserin işte kerpiç bir mescit yahut kumandanın verdiği misalde olduğu gibi hani köpek kulübesiyle saray arasındaki fark meselesi söz konusu ki bu da aslında şimdi asrımıza baktığımız zaman teknik, siyasi, sosyal mevzuların alıp başını gittiği şu ortamda en ince teferruatına kadar binlerce meseleye dağılmış. İşte böyle bir ortam içerisinde bizler Müslümanlar olarak yani tesir edici hüviyetimizle sistem çapında meseleler ele alınmaz ise asla İslami referanslı ideal bir hayat düzeni kurulamaz ve tıpkı şu an mevcut iktisadi şartlar altında yaşadığımız örneklikte olduğu gibi dün enflasyon baskısıyla altta kalan insanların canını alırsınız. Bugün o enflasyonu gidermek için piyasada durgunluğa yol açar. İşte aşırı vergi yükleriyle basamadığınız o sahte paraların acısını yine o altta kalan insanların sırtından çıkarmak gibi bir zulüm işlersiniz. Ve bütün bu leke de sizin o sistemsiz, bütünsüz İslam iddianızdan dolayı aslında İslam'ın ve Müslümanların sırtına kalır. Böyle de bir vebali taşırsınız. Hani Kumandan Mirzabeyoğlu diyor ya, hani şimdi faize karşı nas nas nas. Şimdi bir bütün halinde bunların cevabını getirmezsen hukuktan, ikti, hukuki, iktisadi, sosyal, siyasi Bugün diyor elinle kaldırdığın faiz diyor, yarın yine kendi elinde getirmek zorunda kalırsın. İşte Büyük Doğu İBDA külliyatı bize bütün bu meselelerin ölçüsünü vermektedir. Biraz da meseleyi böyle e, zahiri plana, hani fikri planla beraber onun hareket zaviyesinden de ele almak istiyorum. Şimdi İBDA fikriyatı İslam nizamı gayesi taşır. Devrimcidir, asla muvazacı yahut palyatif değildir. Hepçidir. Yani bütünün elde edilemediği düzen asla o değildir. Aksine bir mücadele sahasından ibaret. Yani yamama birkaç uygulamayla işte Müslüman kızlara üniversitede başörtüsüyle okuma, ya işte ruhundan arındırılmış bir biçimde Ayasofya'yı açma gibi bir takım uygulamalarla rejim İslami olmaz. Bütün temelden sarsıcı olarak rejim meselesini en başa koyar. Ondan sonra İslam bir düzenden bahsedilmesi gerektiğini söyler. Büyük Doğu İBDA aynı zamanda bunu fikri planda ortaya koyduğu gibi iddiasının da ispatçısı bir harekettir. Yani kavgasını cemiyet meydanına taşımıştır. Üstad Hazretlerinin gerek çıkardığı Büyük Doğu dergileri, gerek telif ettiği eserler, gerekse de Anadolu'yu bir baştan bir başa gezdiği konferanslarıyla rejimi fikri planda temellerinden sarsmış, en yıkıcı tenkitlerde bulunarak dayanıksız hale getirmiş ve birçok sosyal yapıya el atarak devrimci bir sosyal sınıfın oluşması noktasında üstün gayretler göstermiş ve bunu da büyük ölçüde temin etmiştir. Alparslan Türkeş'in bir ara gazetelere verdiği bir röportajı vardı. Ben denk gelmiştim. Hatta buradaki birkaç arkadaşımızla beraber okumuştuk. Alparslan Türkeş orada diyor ki Necip Fazıl diyor bana diyor İslam ihtilali teklif etti. Fakat diyor ben diyor kabul etmedim. Yani üstadın gayretini nereden nerelere kadar uzandığını görmek bakımından bence çok güzel bir örnek. Yine Gölge dergisiyle İslamcı cenahı siyasi arenanın bir tarafı olarak meydan yerine çıkaran Kumandan Mirza Beyoğlu'nun da sistem şöyle bir ölçüsü var. Bu kumandana ait bir ölçü. Sistem kendisini teşkil eden unsurlarıyla tezatsız bir terkip tüm anlamındadır. Düşüncede kuruludur ancak hayali değildir. Tatbikle olan ilişkisine göre de gerçekleştirilecek olan ve gerçekleştirilenin kendisiyle kontrol edileceği modeldir. Ölçüsünü getirerek üstattan aldığı bu mücadele bayrağını kendisi için olmayan şey başkası için de olamaz der ve ideolojik şuurlanmanın ideolojik süzgeçten geçmiş, ideolojiyi bir meleke haline getirmiş kendi öz devrimci kadronun zorunluluğundan bahsederek bu kadroyu oluşturma yolunda büyük bir çaba içine girmiştir. İslam devrimini ideoloji çapında bir gaye olarak işaretleyen Kumandan Mirza Beyoğlu aynı zamanda bu gayeye ulaşmanın Ve metot ve yöntemlerini de ideolojisi içinde barındırır. Yani arkadaşlar, Kumandan Mirzabeyoğlu İBDA külliyatında İslam nizamının kurulması gerekliliğini bütün yönleriyle anlatır, nasılını gösterir. Aynı zamanda bize o nizamın nasıl kurulacağı, onun kavgasının, mücadelesinin metotlarını, yönlerini, ihtiyaç duyduğu bütün e, teferruatıyla beraber bize sunar. İBDA ideolojisi bir gaye belirtirken aynı zamanda propaganda, telkin ve tebliğ yöntemi de olmuş, kitleye ve etkileyicilere bir tesir metodu olarak da ortaya konulmuştur. Yani bizim gayemiz olan gerçekleştirilmesi gereken ideoloji aynı zamanda kendini gerçekleştirici bir vasıtadır da insanları etkilemek noktasında. İBDA fikriyatına mensup birçok cephe İslam devriminin ihtiyaç duyduğu bütün alanlarda her türlü metotla şeriat kavgasını bayraklaştırmıştır. Hasılı kardeşlerim, İBDA külliyatı içinde barındırdığı dünya çapındaki fikirlerle insanlara gerçek anlamda Müslümanca yaşayabilecekleri ideal bir hayat tarzı sunmuş. Bunun mücadele ve kavgasını en ince teferruatına kadar tespit etmiş ve Müslümanların üzerine farz-ı kifaye kabilinden borç olan bir sistem bütünlüğü temin ederek Müslümanların her zaman başvurması, rehber edinmesi gereken bir külliyat ortaya koymuştur. İBDA külliyatına bu çerçevede bakılması gerekir diyorum ve ben sözü Alper kardeşime bırakıyorum.
Yani geçen hafta Büyük Doğu Külliyatı'na Umumi Bakış diye bir sohbet yapıldı burada. Ben onun devam mahiyetinde kısa bir şeyler anlatacağım. Büyük Doğu Külliyatı ile ilgili. Hayrettin abi bahsedecekti. Bahsedememiş. Yarım kalmış o mesele. Onunla ilgili konuşacağım. Şimdi Büyük Doğu Külliyatı'nda bir sürü eser var. İkisi beraber Büyük Doğu İBDA Külliyatı neredeyse iki yüz esere yaklaşıyor. Çok geniş. Yani şöyle de söyleyebiliriz. Girdiği alanlar itibariyle çok geniş. Mesela Büyük Doğu Külliyatı'nda işte biz piyesler görürüz, fikri eserler görürüz, Üstadın hatıralarını görürüz, röportajlarını görürüz, ekseriyet aktüel yazılarını görürüz. Bunlar işte raporlarda yok ya da Türkiye'nin manzarası eserinde şurada burada geniş açılmışlar ama ben öz olarak şunu söylemek istiyorum. Birazdan Konuşmalar adlı röportajından da bir şey okuyacağım bu mahiyette. Üstad şöyle söylüyor. Yani aktüel yazıları, piyesleri, romanları ve bütün hayatı aslında aynı keyfiyetin başka başka şekillerde gözükmesiyle. Yani bunu bu şekilde izah ediyor. Piyeslerindeki işte aile içi dramlara kadar ya da bir gencin varoluş acılarına kadar bir sürü mevzuya değiniyor. Ya da aktüel yazılarında, siyasi yazılarında mevcut siyasi partilerin çekişmeleri, <clears throat> enflasyon, işte zamlar, faizler, çok teferruatlı ufak konular. İşte bazen şunu bile görürsünüz. İşte bir güzellik yarışması olmuş, onu yazar. Başka bir yerde bir skandal bir şey olmuş, onu yazar. Hepsini yazar üstad. Yani kırk üçte başlayan Büyük Doğu zaten yetmişli yıllara kadar bütün aktüel mevzulara girmiştir. Ama bunların içerisinde şunu söylemek istiyorum ben. Az önce söyledim. Aynı keyfiyetin görünmesi. Bu keyfiyetin ne olduğunu anlaşılması açısından geçen hafta da burada Şeriattan Hakikate diye bir sohbet yapılmış. Orada da bu Öz halinde güzel ifade edildi. Üstadın kim olduğunu, nasıl düşündüğünü bunu anlamak gerekiyor. Çünkü üstadın bütün romanlarında da, piyeslerinde de, senaryolarında da hepsinde bu farklı farklı veçelerde gözükmüş olacak. Yani sanat diliyle ya da şiirlerde de böyle o açığa çıkacak. Ama öz itibariyle kim olduğunu anlamak burada en mühim nokta bu. Yani kendisi ehl-i sünnet vel cemaat itikadına bağlı. Aynı zamanda Nakşi'dir. Bu İslam'ın birazdan okuyacağım, orada da göreceksiniz. Yani şöyle bir iddiası var. Ben İslam'ı aslına döndürecek şekilde insanlara tebliğ ve telkin edeceğim. Büyük Doğu'nun kırk üçteki çıkışı budur. Bunun işte sosyal hadiselerle, onların vesilesiyle gözükecek, başka şekillerde gözükecek. Ama hasılı üstadın ana eserleri, ana kitapları, yani üstadın işte zihin dünyasını, ruhi yapısını, itikadını, bunları özleştiren ana eserleri var. Bunlar Üstad Varlık Hikmetim diyor. Bu baş eseri ideolog görgüsü. Bunu hepiniz zaten biliyorsunuz. Bunun etrafındaki, bu sarayın etrafındaki sütunlar dediği konferansları var. Bu konferanslar beş kitap halinde yayınlandı ama içinde başka başka konferanslar var. Bunu bütün Türkiye'ye gezerek vermiştir. Haricen Batı Tefekkür ve İslam Tasavvufu eseri. Bu eserinde yani kendisi Fransa'da tahsil gördüğü için aynı zamanda felsefe mezunu. Felsefede işte Aristo'dan, Sokrat'tan başlar, Hegel'lere, Heidegger'lere kadar getirir bir özet halinde. Ondan sonra bunların karşılığı olarak bunların aradığı hakikati bulamadığını, bunun İslam tasavvufunda olduğunu söyler. Yani kısa kısa eserleri böyle geçeceğim. Ondan sonra Doğru Yolun Sapık Kolları eseri. Bu yine Ehl-i Sünnet vel Cemaat itikadını ana merkeze alır. Doğru yol budur, kurtuluş yolu budur. Diğer sapık kolları anlatır. Kendi zaaflarıyla, kendi çelişkileriyle ve nasıl olduklarıyla ilgili. Haricen tarihi konularda yazdığı eserleri var. İşte Abdülhamit'le ilgili yazdığı eserler var. Sonra bize Menderes'le ilgili yazdığı eserler var. Yani bugün için artık tarihi oldu bunlar. Ve başka başka konferanslarında şurada burada değindiği hadiseler var. Ama öz olarak şunu söylemek lazım. Üstad bir tarihçi olarak bunları yazmıyor. Sadece bir mütefekkir olarak bunlar yorum, mana veriyor. Ve bütün eserlerinde bu böyle gözüküyor. Haricen şunu söyleyebilirim. İman ve İslam Atlası diye bir ilmihali var. Yani burada da şöyle bir bakış var. Kendisi ilmihal yazacak biri mi? Alim mi değil mi? Bunların tartışmaları uzun mevzular. Onunla ilgili bahis okuyacağım burada. Aslında bu okuyacağım bahis, yani Üstad'ın bir röportajda cevap olarak bunları söylüyor. Üstad'ın bütün eserlerine yayılabilecek bir şey bu. Okuyayım buradan. Yani eser tamamlandığı zaman, çıkacağı zaman Üstad'a bu soruluyor. Yani kendi eserinizi nasıl buluyorsunuz diye. O şöyle bir ifade de bulunacak. Bildiğimiz, gördüğümüz, alıştığımız soydan değil. Evet, bu bir ilmihal. Ama bildiğimiz, gördüğümüz, alıştığımız soydan değil. Başlığının altında şu dört kelime var. Şekil, ruh, amel, hikmet. Yani din ölçülerinin içi ve dışı çehreyle ruh gibi sarmaş dolaş. Öğretme içinde benimsetmenin, belletme içinde sindirmenin, anlatma içinde sevdirmenin, tarife bilgisi içinde manaları yaşatma ve ruh avlamanın eseri. Devamında da şunu söylüyor. Karşı taraf bu büyük bir iddia değil mi üstadım diye soruyor. O da şunu söylüyor. Bütün hayatı belki de bir sürü ifadesinde özetlenebilir. Ama bu ifadesinde de özetleniyor. İddia değil gayret. Asırlardır böyle bir cehd ve gayret hamlesine girişebildiğini sanmıyorum.
Yapabildim sanmıyorum, yapabildim demiyorum. Yapılması ve katlanılması gerekeni belirtiyorum. Yani üstadın bütün öz- eserlerinde öz olarak bu var. Olması gerekenin ne olduğu, idealin ne olduğu. Ben Uludağ'ı kucaklayıp sırtlamaya çalışan, çalışayım da isterse Uludağ üzerime çöksün ve beni ezsin. Herhalde dağın eteklerinde basit yol tarifeleri satan ve onun iklimini, havasını, suyunu yaşatmayan alim tavırlı insanların içinden daha ulvi bir anlatım ve bu bakımdan yepyeni. Dünya Görüşümü İdeoloji Örgüsü adlı kitabımda özdeştiren ben, İman ve İslam Atlası ile bu görüşün kaynağını göstermiş ve her türlü sanat ve fikir eserimle beraber ikisini mezzetmiş olmak iddiasındayım. Böylece bütün eserlerimi İman ve İslam Atlası'nda mihraklatmış bulunuyorum. Bu bir ilmihal, itikadi konular da var, akaid konular da var içinde. Geniş de bir eser. Ama şurada şunu vurgulamak istiyoruz. Bir sürü şeyin tarifi yapılabilir. Mesela ideoloji örgüsü, işte ideoloji kavramı, şunlar bunlar. Bunlar çok tafsilatlı konular açılabilir. Ama öz olarak söylenecek şey şu. Üstad bir muhafazakar değil. Üstad yepyeni bir şeyden bahsediyor. Aslında hepimizin var olduğunu sandığımız, bildiğimiz bir şeyden bahsediyor. Bu İslam davası. Yani aslında herkes bunu yaşadığını iddia ediyor. Herkes bunu bildiğini iddia ediyor. Ama Üstad bunu muhafazakar bir tavırla yetmiş günlerin nostaljisiyle anlatmıyor. Bunu yepyeniden keşfettiğini ve bunu başka başka veçelerde kendi kudretinin yettiği sanatkar tarafıyla, fikir yönüyle bunları halka açıyor. İşte şunu söylemek istiyorum. Yani bu eserlerin ortak noktaları, temel noktaları, ana ölçüleri ehl-i sünnet itikadına bağlı bulunması, şer'i sınırlar, hudutlar içerisinde olması ve hepsinde tüten hem ayrı ayrı fertler için, bireyler için hem de bütün toplum, bütün cemiyet için bir teklif var burada. Bir şeriat teklifi var, bir İslam teklifi var. Bunun derinlik tarafını tasavvufla verecek ki sadece tasavvufi eserleri de var, menakıplar var. Kendi yaşadığı işte o ve ben Abdülhakim Efendi ile tanışması var. Bunlar var. Ee, eski çevirdiği, tercüme ettiği eserler var. Bunları Osmanlı Türkçesinden çeviriyor. İşte mektubat tercümesi var. Bu da Osmanlı Türkçesinden çeviriyor. İki tane siyer var. Biri Çöle İnen Nur. Onda, ondaki o edebi dilin şunun bunun içinde bazı şeyler gümbürtüye gidiyor ama işte kumandanın onunla ilgili söylediği Çöle İnen Nur'la ilgili bütün fıkhi incelikler orada mevcuttur diyor. İşte İmam-ı Kastalani'den çevirdiği aslında onu Baki'den çeviriyor. Baki İmam-ı Kastalani'den çevirmiş. O e, İmam-ı Kastalani'nin Gönül Nimetleri, yani Türkçe tercümesi bu. Böyle bir eseri var. Bu da bir siyer. Yani bütün bunların hasılı, toplamı, özeti Üstadın bağlı olduğu kaynakla, ki ideoloji de bu demektir. Yani ideolojinin en basit tanımı şudur. Bütün dünyayı, varlığı, alemi, insanı, her şeyi tanımladığınız bir alan bu. Ama bu bir referans noktasıdır. Yani ideolojiye referansla her şeyi tanımlarsınız. Ondan sonra da ona göre davranışlar gösterirsiniz. İşte bu davranışın tamamına ahlak deniliyor. Bu çok geniş bir mesele. Yani özetle şunu söyleyeceğim. Üstadın bütün bu farklı eserleri aynı kaynağa, aynı itikada bağlanmıştır. Sadece bunun başka türlü görünüşleri, başka türlü şekilleridir. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Sözü diğer abilerime bırakayım.
Yani İBDA külliyatına geliş derken ben kısaca şunu değinmek istiyorum. En basit, en büyük sıkıntımız biz de dahil, ilk defa okuyanlar da dahil okumakta, anlamakta zorlandığımız yani E, külliyatı kumandanın eserlerini okurken en büyük sıkıntı anlayamıyoruz. Ama e, sadece bu gençler ya da ilk defa okuyanlar için değil, hepimiz için. İlk defa okuyanlar da herkes için geçerliydi bu. Kumandanımız mecliste anlayamıyorsanız da okuyun, iz kalır diyordu. Çünkü her anladığımızda bir parça, her anladığımızda yeni bir şey keşfedeceğiz Allah'ın izniyle. Ki keşfediyoruz. Hala da yani Özden abi, Hayrettin abi kim okursa okusun ya ile yepyeni bir şey keşfediyor, keşfedecektir. Ben bu konuda kendimden örnek vermek gerekirse ilk okuduğum e, kumandanın Üç Işık eseriydi. Kumandanın konferanslarıyla oluşan bir e, şeydi, e, eserdi külliyattan. Şimdi size de tavsiyem gençlere, yani külliyata başlayacak olan gönüldaşlara Haliç Kongresi'ni seyretmeniz, tekrar tekrar seyredip bir, bir şuur e, edinmeniz. Ondan sonra Üç Işık'la birlikte diğer eserlerini de okuyabilirsiniz. De kısaca öyle geçiyorum.
Ağzına sağlık. Recep kardeşim de buyurun.
E, abilerim de konuştu. Ben de e, Üstad ve kumandana e, ilk başlayacaklar için e, hangi eserlerinden başlanmasını gerektiğini söylemek istiyorum. Üstad derken e, Çile. E, Çile bana göre e, Üstad'ın bütün eserlerinin toplamı. Yani baş eserim aslında ideoloji örgüsü diyor ama aslında Çile şiir halinde bir insana dair her şeyi anlatmıştır. Çileyle başlayabilirsiniz. O ve Ben, Batı Tefekkürü ve İslam Tasavvufu, Çöle İnen Nur, Son Devrin Din Mazlumları, Ulu Akan, Öfke ve Hiciv ve bütün tiyatro eserleri. Bütün o çerez gibi, yani tiyatro eserleri de insana dair, yani insana dair ne varsa tiyatro eserlerinde bulabilirsiniz. Çile ve tiyatro eserlerinde özellikle genç kardeşlerime söylüyorum. E, ideolojik örgüsü. Peki kumandan dediğimizde kumandana ben çok vakıf olmasam da e, dili ağır, kelimeleri de ağır. E, buna rağmen okuyorum. Anlayabildiğim kadar e, şöyle söyleyeyim. İslam'a muhatap anlayış, bütün fikrin gerekliliği, istikbal İslam'ındır, yaşamayı deneme, hikemiyet ve başyücelik devleti. Bu eserleri okuyabilirler ilk etapta. E, ondan sonrası zaten gelir diye düşünüyorum. E, bir de e, Üstad ve kumandan e, her şeyde samimiyet demiştir. Yani samimiyet, ne yaparsak yapalım samimi olmamız lazım. Yani Üstad diyor ki ah samimiyet, ah samimiyet, senin olmadığın yerde hiçbir şeyin gerçeği kalmıyor. Ve kumandan da şöyle diyor, senden bir şey istiyorum. Biricik şey, tek şey samimiyet. Yani e, samimi olmadık, samimiyet şöyle bir şey. Ekmek, su, nefes kadar önemli. Ya bu, bunu, ya bu ekmek, su, nefes hayvani aslında. Samimiyet insani. Samimi olmadığımız, olduğumuz sürece Allah bereket verir. Ki kafire dahi veriyor. Çünkü çalışana veriyor, hakkıyla çalışana. Biz samimi olalım diyorum. E, son olarak e, kumandanın Ve üstadın şiirlerinden alıntıyla bitirmek istiyorum. Bilemediler her inançlı bir kıvılcım taşır böyle günlere. Bilemediler yalnız mutlak hakime bağlılığımızı, yalnız ona kul ona eğileceğimizi. Bilemediler oy, kadın, ihtiyar, genç, çocuk, her can bir siper olup burç burç direneceğimizi. Uşaklık eskimedi eskimesine, kölelik eskimedi eskimesine, aşk da, bağlılık da, yiğitlik de. Sürüyor sürecek zaman sahnesinde iyi ve kötünün başlayan savaşı ve zafer mutlak iyinin bu dünya ve ötesinde. Üstad da kafiye şiirinde şöyle der, son heceleri: Gitme kal, nefes al, emir tez bekletmez ve onur bulunur. İşte iz, geliniz, toprak post, Allah dost. Recep ayınız mübarek olsun. Allah razı olsun.
Eyvallah. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Konuşan arkadaşlara teşekkürler. Son olarak ben şunu söylemek istiyorum. Alper kardeşimin işte biraz evvel Üstad'la kendi kitabı hakkındaki o röportajda bahsettiği hani büyük bir iddia değil mi? Büyük Doğu İBDA Külliyatı söylenişi bakımından her bakımdan doğrudur. Ama asla hani dinde söz konusu olduğu gibi mutlaklık iddiası yoktur. Aşabilen varsa buyursun, açsın. Ama aşamayan yoksa da bütün Müslümanların yani etrafımızda yaşanan onca hadisenin vebalini vicdanında duyan, işte bugün Gazze'de yaşanan, dün Suriye'de, Irak'ta yaşanan o katliamların vebalini yüreğinde duyan herkesin mutlaka gelip tabi olacağı ve bütün dünya çapındaki kurtuluşun ilk merkezi olacak Anadolu'da bir İslam devrimi için omuz vermesi gereken herkesin üzerindeki bir yüktür diyor. Teşekkür ediyoruz.